Hepinize yepyeni bir Brawl Stars videosundan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun bir kesişten sonra yine dediğim gibi Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar yayınlarda inanılmaz kupa kasıyoruz. Tüm karakterlerimiz sekiz bit yeni aldığımız için, Poco'yu da sevmediğimiz için onlar hariç tüm karakterlerimiz arkadaşlar on beş rütbe. Tüm hepsi on beş rütbe ve üstü de var. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte uzun bir kesişten sonra birazcık kupa kasayım dedim. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Mesela başladı. Gerçekten arkadaşlar I D'mi şey açıklama kısmında bırakıyorum. Katıl kardeşim. Katıl yani. Katıl yani ya. Neden katılmıyorsun ya? Yani arkadaşlar gerçekten çok hayranım oldu. otuz tane otuz kişi falan. Sen de onlardan birisi değilsen ömrünü kaybetmişsin kanka. Ömrünü kaybetmişsin. Her gün inanılmaz kupa kasıyoruz. İki yayın açıyorum. Günde iki yayın ne demek ya? Hiçbir yayıncı böyle açmıyor. Aa, senden bir ulti kasabilir miyim Rosa? Tamamdır, gelebilirsin şimdi. Hayır. Pitli sekiz bit. Seni gide pitli, seni gide. Seni gide pitli. Pitli sekiz bit. Değil mi arkadaşlar? Pitli mi değil mi arkadaşlar? Onu söyleyin. Bence pitli. Kanka bana yaklaşabilirsin ha. Ben sana izin veriyorum. İstediğin kadar yaklaşabilirsin. Bakın arkadaşlar donmuş şey yapacağım. Bana gelsin, ben dona giriş, girişeceğim. Oo, hayır. O kadar da değil arkadaşlar yani. Oha. İşte bu. İşte budur arkadaşlar. Bizim yapacağımız işimiz budur. Budur bizim işimiz. Budur, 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 budur. Tek hesaplaşmamıza yeniden girelim arkadaşlar. Bu bu Ha, karşımızda da şey var. Ama biz şu yükü alabilsek bizi yenemeyecek. Çünkü yüklü Shelly yüksüz Shelly'den kesinlikle daha güçlü. yüzde yüz elli. Ama o ultili olmuştur şimdi. O yüzden ona çok yaklaşmak istemiyorum. Ulti kasmak istiyorum ama. Onun kastığı gibi ben de ulti kasmak istiyorum.
Gel bakayım. Ultili Shelly. Değdirdik. Son iki değdiriş galiba. Sana da oluyor mu? Mortis. Gel bakayım buraya Mortis. Şuradan atsak değer mi? Orada çok da Mortis'te benzer bir insan yokmuş. Şurada mısın sana? Bakın arkadaşlar. O kadar kişiyle oynuyorum ki yani siz de oynamak istiyorsanız yayınlara katılın. O kadar insanla oynuyorum ki sıraya ilk girdiğimde bir kişi hemen beni izliyor. Kanka olalım mı? Kanka olalım diyordu. Yalancı. Seni gidi yalancı seni. Senin kadar yalancı mı kaldı ya? Hadi. Kaçalım şu Shelly'den. Şu Shelly'den kaçmamız lazım. Biz kaçabiliriz. Kaçalım biz. Onları tek başına bırakalım. Hayır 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 hayır. Bull bizi yendi. Bull bizi yendi. Ama yine de artı altı kupa. Ee, Poco'yu yapacağım ben. Poco yapacağım. yirmi kupa kazacağım Poco'yla. yirmi bir. Of. Dynamike'a gidelim hemen. Ama tüm Dynamike'lar arkadaşlar sizin sandığınız gibi değil. Benim arkadaşım bugün tanıştım bugünkü yayında. Gerçekten efsanevi efsanevilerin hepsini eziyor. Yani ezmek kelimesini onun karşısında valla küçük hissediyorum. Oha! Nereden ulti kasıyorsun sen? Hayır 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 hayır. Öldük. Çok iyi. I D'm aşağıda arkadaşlar. Takip edin beni. Takip edin beni, bir saniye bir saniye. Ee, kimler var bir bakalım. Sana ne? Ya, Brawl Paul diye birisi bana davet göndermiş ama kabul edelim. Bakın arkadaşlar, benim üstümdekilerin hepsi şu hariç. Benim üstümdekilerin hepsi Kenan Korktu'dan yukarıya doğru hepsi yayındakilerden. Yani siz de birazcık yayına katılın. Tın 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 tın. Tı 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 Senden ulti kasabilseydim çok iyi olacaktı. Gel lan buraya. Sen kimsin de ben senden ulti kasmayacağım ha? Ben buyum. Sen kimsin? Bibi, ne haber Bibi? Ben sana bir şey yapmadım, sen de bana bir şey yapma. Hiçbir şey yapmıyorum bak. Bak ben sana bir şey yapmıyorum. Bir saniye arkadaşlar, kanımızda olsun. <clears throat> Gel bak. Aa, onlar dövüşsün arkadaşlar, onlar dövüşsün. Onlar kavga etsin. Bibi, biz tek başımıza işimizi halledebiliriz aslında. Hiç kimseyi karıştırmadan. Tek başımıza halledemeyiz. Çünkü sen çok kötü bir insan. Bibi gerçekten çok kötü bir karakter. Yani kötülük yapmayı seven bir karakter. Arkadaşlar gidin son videomu izleyin. Daha dört bin kupa olmamıştım. Ama canlı yayınlarda altı bin bilmiyorum altı bin üç yüz yirmi iki kupa falan olduk. Bu hafta cuma günü inşallah yedi bin kupa alıyoruz. Yok ya, her gün ben yüz kupa kasıyorum. Ve bugün de yüz kupa kastım. Şimdi öbür, öbür canlı yayında da saat arkadaşlar birisini sabah yapıyorum. Tam olarak bilmiyorum ne zaman ama sabah yani. Birisini de gece saat on birde yapıyorum. on birden çok az daha geç olabilir. Ama erken olmaz yani. Siz on birde telefonlarınızı tutun. Kanka sen bir git geber ya, bir git geber ya, bir git. O zaman arkadaşlar burada bu videoyu bitiriyorum. Uzamasın. Bakın arkadaşlar, Shelly, Nita, Colt, bunları Dynamike'a kadar ve şuradan e, Barley'i, şunu, El Primo'yu ve Poco'yu ve Rosa'yı ve Carl'ı ve Jackie'yi ve Colette'i siz biliyordunuz. Yeni çıkan karakterler Penny, e, sekiz bit, Tick, bir de şu. Bu. O zaman arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Like atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ve normalden de takip edin. Görüşmek üzere. Bay bay.